Dünyada sadece Türkiye'de yapılan bir devrim, şapka devrimi. İngiliz'in şapkasını takmaya zorlayanlar, İngiliz'in şapkasını takmayı reddedenlere bunlar İngilizce diyerek yaptılar bu devrimi. Şapka kanunuyla aslında bu topraklarda özgürlük değil, itaati diktiler kafalara. Bir kumaş parçasına yükledikleri anlamların bedeli dar ağaçlarında ödendi. 25 Kasım 1925'te çıkan şapka kanununa karşı Sivas'tan Rize'ye, Giresun'dan Maraş'a, Erzurum'a kadar halk ayaklandı. Ama karşılığı sert oldu. En az 100'den fazla idam, binlerce tutuklama yapıldı. On binlerce hayat mahvoldu. Erzurum'da halk çarşıyı kapattı. Biz gavur memur istemeyiz diye bağırdı. Polis ateş açtı, 27 kişi tutuklandı. Hükümet bir ay boyunca sıkı yönetim ilan etti. Mahkemesi bile olmayan Erzurum'da Sıkı Yönetim Mahkemesi karar verdi. Sözde suçlular idam edildi. Rize'de 12-13 Aralık'ta 143 kişi yargılandı. 8'i idama, onlarcası 5 ila 15 yıl arası hapse mahkum edildi. İdamlar aynı gün öğleden sonra infaz edildi. Erzurum'da bir tiyatro binasında kurulan mahkemede Şeyh Muharrem Abdullah Hoca asıldı. Yanlarında onlarca kişi yıllarca zindana atıldı. 14 Ocak'ta Maraş'ta yargılananlar savunmalarında dediler ki şapkalar iyi değildi, terziye geri verdik. Hükümete karşı gelmedik. Ama mahkeme dinlemedi. Molla İbrahim, Muhtar Hamdi, Müezzin Hafız Mehmet, Maşallah lakaplı Ali ve Pekmezci Hüseyin idam edildi. Diğerleri 15'er yıl hapse mahkum edildi. 1 Şubat'ta Giresun ve Erzurum davasında Atıf Hoca ve Ali Rıza idama mahkum edildi. Ve nihayetinde bu topraklarda şapkaya direndiği için 100'den fazla kişi idam edildi. Osmanlı'dan kalan fes, sarık, bere hepsi yasaklandı. Gezici istiklal mahkemeleri kuruldu. Bir arabada hakim kılığına girmiş 3 CHP milletvekili, diğerinde askerler, bir diğerinde cellatlar. Gittikleri her yerde infaz yaptılar. 15 yıl ceza alan gerçekten 15 yıl yattı. Ve bütün bu zulmün sembolü İskilipli Atıf Hoca oldu. 1924'te daha şapka kanunu çıkmadan önce Frenk Mukallitliği ve Şapka adlı eserini yazdı. Sadece bir fikir beyan etti. Bu eseri yüzünden 1926'da Ulus Meydanı'nda asıldı. Asıldıktan sonra dalga geçmek için cesedine şapka takıldı ve işin en acı tarafı cesedi 3 gün boyunca ibret olsun diye asılı bırakıldı. Bu insanlar bir zihniyetin bedelini ödediler. Bir milletin özgürlüğü başındaki şapkayla mı ölçülür? Ve ne yazık ki idamlarla anılan şapka kanunu hala yürürlükte. Şunu söylemek lazım ki bu sadece hukuk değil, tarihin alnına kazınmış bir utançtır.